Güvercin Aşktır kanalından. Avcı abiyle Başkan abimiz Kuşçular Kulübü kaçak yakalamaya çalışıyorlar.
Gel bu tarafa da insin kuş gel.
Geldi geldi dur geldi burada burada tepede. Lan şunu elinle alsana lan. Geldi geldi at at.
Kuş yakalamaya çalışıyorlar.
Gel bu tarafa gel.
Ya dur at Allah'ını seversen.
Bir tane dönek var arkadaşlar. Dönek midir?
Gelecek zaten at. Şahin kımıldama.
Dur lan.
At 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 at. At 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 at.
Bir tane kaçak var, yere insin.
Tamam dur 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 acele etme dur. Dur. Yere insin yakalarız onu şimdi dur.
Yan at yan. Dur gel şimdi gel. Gel. Gel.
Gel.
Kalkarsa sıkıntı. La bırak şunu şimdi.
Efendim. Uçaktayım. Evet. Evet. Bizim oraya indi. Senin mi o?
Bu arada kuşun sahibi aradı arkadaşlar.
Dişi mi?
Kim bilmiyoruz ama.
İyi tamam bir bakayım yakalanıyor mu? Hadi görüşürüz. Tamam hadi.
Kim? He?
Anahtarcı.
Evet, kuş anahtarcı İsmail'in
Çek, çek havadan kümese girecek çek. Ha.
yakalanırsa çok iyi olacak. Anahtarcı zamanında bana bir blöf yapmıştı benim kuşumla. Yakalanmaz dediğimiz kuş yakalamıştı. Şimdi anahtarcının kapağı geliyor. Evet, avcı. Direkt kümese. Anahtarcı mıymış?
Ha öyle diyor.
Tarif etti mi?
Kuş görünüyor ama burada sarı bir dönek arkadaşlar.
Hadi.
İnecek.
Evet.
Bakalım yakalanıyor mu? Dur bakayım.
Dur.
Markalı abi kuş bir de. Söylesin markasını. Dönek görünce hep benim diyorlar.
Yerde mi alacağım? Dur avcı dur tam alırken çekeyim avcı.
Kümese al kümese.
Ya kendi yakalar.
Biraz karanlık ama. O havada yakaladı.
Avcı, avcı, avcı.
Evet arkadaşlar.
Tebrik ederim. Buradan anahtarcı İsmail'e selamlarımı, hürmetlerimi dilerim.
Kardeşim. <laughs>
Ne markası ne?
Evet.
Markası ne Allah?
Evet.
Markasını kendi söylesin bakalım.
Tamam ara abi.
Aynen abi.
Ara canlı canlı ara. Ara abi.
Hı. Ara abi aynen.
Ara.
Benim şarjım yok şarjım yok.
Abi benden arayalım abi. Ben de videoyu sonlandırayım.
Ayağında ne var diye sor bakalım. Bilecek mi?
İsmi abi. Tamam.
Anahtarcıya.
Tamam abi.
Ara, ara abi.
Ben videoyu sonlandırıyorum.
Anahtarcıya sor bakalım.
Şimdi sahibini arayacağım.
Evet.
Ayağında diyeceğim ne var.
Ya böyle bir şey yok ya. Canlı canlı.
Bilirse vereceğiz.
Bilirse.
Bilemezse kendi kuşun ayağında ne olduğunu bilir.
Yani. Belki indirdiyse ama da aynen doğru söylüyorum.
Ara abi ara. Bak arkadaşlar videoyu kesmiyorum, sahibini arıyorum.
Tamam arkadaşlar ben kesiyorum videoyu.
Ama olur ya.
Herkesin kümesi bereketli olsun.
Abi onursa canımız feda.